İyi günler sevgili seyirciler. Gazete Davul'a hoş geldiniz. Ben Ali Abaday. Bugün Meltem Arıkan'la birlikteyiz. Meltem Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkür ederim Ali. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Meltem Arıkan'la bugün edebiyat konuşmayacağız. Daha farklı bir konudan, otizm üzerinden konuşacağız. Meltem Hanım bundan sonra Gazete Davul'a da otizm üzerine yazılar yazacak. Şimdi Meltem Arıkan'la otizm konuşacağız demek insanlara biraz garip gelecektir, sizi yakın çevrenizde tanımayanlar için.
Evet.
Evet. Bunu istiyorsanız sizden dinleyelim kısaca.
Ee, aslında bir sene öncesine kadar e, hani bana deselerdi ki bir gün sen otizm hakkında konuşacaksın. Ben de derdim ki Allah Allah. Yani niye otizm? Bir sürü bileni var bunun. Ben konunun tamamen dışındayım. Ee, ama hep söylüyorum, hayat acayip sürprizlerle dolu ve hayatın yaratıcılığı ne yazık ki hiçbir yazarda yok. Ee, bir sene önce ben otizm, e, bana otizm teşhisi e, kondu e, İngiltere'de. E, aslında dediler ki e, eskiden olsa Asperger teşhisi konur, koyardık. Fakat artık Asperger e, kalktı, otizm spektrumunun içine girdi. E, yani siz e, bir otistiksiniz. E, benim için çok ilginç bir <laughs> tecrübe oldu. E, çünkü aslında bugüne kadar e, hiçbir zaman yanıtlarını bulamadığım bir sürü sorunun e, yanıtı ortaya çıkmış oldu. Ama bir taraftan da biraz hüzünlü oldu. E, çünkü elli bir yaşında bunu öğrenmek e, ve geçmişe baktığın zaman bunun maliyetini görmek e, biraz acı verdi işin açıkçası.
Tahmin ediyorum ama şöyle bir şey var. Asberger sendromu esasında mesela Steven Spielberg'de var yönetmen, kimi yazarlarda var. Hani zaten otizm algısı çok yanlış. Yani otizme dair bilinenler çok yanlış. Genelde işte dizi ve filmlerden e, Türk halkının bildikleri var. Hatta çoğu insanın dünyada böyle ama otizmin durumu farklı. Asperger otizme katılmış olsa bile onun durumu otizmden yine ufak farklılıklara sahip.
Ufak farklılıklarımız var. Hala bugün bile e, aslında bilim çevresi tartışıyor. Diyor ki, e, kimileri diyor ki otizm e, yüksek fonksiyonlu otizmle e, Asperger sendrom aynı şeydir. E, fakat bazı bilim adamları diyorlar ki hayır, çok benzer olmakla e, farklılıkları vardır. E, ama sonuçta e, şöyle bir şey var ki adı ister Asperger olsun ister otizm olsun, e, biz e, bu dünyada yaşarken e, adapte olamıyoruz. Yani bu dünya pek bize uygun bir dünya değil.
Maalesef öyle. Sanırım belli tecrübelerimizde aynı. Bazı konularda eğer bir zorluk görürseniz duvarlar örmek.
Ama buna rağmen bir konuya fokuslanırsanız o konuyu çok kısa bir süre içinde çözmek, yabancı dilde öğrenirken sorunlar yaşamak.
Hiç o, o konu korkunç. Şimdi en son olan şeyi anlatayım. Ee, bu e, ben Ilan Valley'de bir proje yapıyorum. Fakat proje ertelendi. O yüzden herkes gibi ben de eve kapandım. Bu eve kapanma sürecinde de e, dedim ki ben birazcık eğitim alayım İngilizce. E, danışmanlık yapmayı çok seviyorum. Otizm konusunda insanlara e, yardımcı olmak istiyorum. Ama hani şey de olsun istemiyorum. Ay sen de kimsin e, denince ama canım ben otistiyim, yeterli bir şey değil otizm konusunda konuşmak için. Ben birazcık kurs yapayım dedim. Psikoloji ve otizm kursu. E, ve kurs yapmaya başladım. Şimdi bir şeye takılınca takılıyorsun ya. E, ben şu anda on iki tane kurs bitirdim. Bunlardan üç tanesi birer yıllık kurslar. E, bir tanesi de e, psikolojik danışmanlık kursu. Şimdi buna başladım. Bu oldukça zor da bir kurs. Her e, kursun, her e, bölümün sonunda bayağı böyle yazılı yapıyorlar seni. Hani istediğin kadar her şey elinde olsun, yorum soruyorlar. İşte benim İngilizcem de problem, problemli. Ben şimdi ilk yorumu yazdım, gönderdim. Hocadan bir şey geldi. İşte iki tane, üç tane iyi yaptığım şey yaz- yazmış. Altında dört beş tane bu olmamış, bu olmamış, bu olmamış. Dedim ki ben bu kursu yapamam. Ben bu kursu hemen bırakıyorum. Fakat büyük, oldukça da bir para ödemiştim. Ee, kursa yazı yazdım. Dedim ki ben galiba bu kursu yaz- yapamayacağım. Bana paramı geri öder misiniz? Hayır dediler. Hayır deyince e, tabii bu sefer çok bu da gururuma da dokundu. O kadar para da verdim. E, o da bir senelik bir kurstu. Fakat acayip inat ettim. E, ve diplomamı aldım iki buçuk ayda. Ve dediler ki normalde herkes en erken alan üç aydı. Sizi tebrik ederiz. Ama şunu söyleyeceğim.
Tebrikler.
Senin söylediğini onaylamak için hemen vazgeçtim. Hemen yani. <laughs> Tamam ben bunu <laughs> yapamayacağım. Sonra şunu fark ettim ki e, olumlu şeyleri değil, olumsuz eleştirileri duyuyoruz. Ben yani duyuyorum ve büyütüyorum. O sırada yazılmış olumlu şeyler e, bir anda kaybolup gidiyor. İngilizce de öyle. Ben buraya yerleşeli yedi sene bitti. E, bu kadar kurs yaptım. Hala daha konuşurken e, bayağı problem yaşıyorum. Olmuyor yani. Olmuyor. Olmuyor.
Peki ben öncelikle şeye döneceğim. Tanı nasıl kondu? Yani İngiltere'de bu tanı nasıl konuyor, nasıl ortaya çıkıyor, bunun süresi ne kadar bu tanının konması?
İngiltere'de şöyle işliyor. Ben e, e, önce sizin G P yani mahalle doktorunuzun e, ikna olması lazım ki sizde böyle bir şey olabilir. Ondan sonra o sizi Otizm Center'a gönderiyor. Burada e, her bölgenin kendi Otizm Center'ı var. Ve bu teşhisi ancak Otizm Center'daki profesyoneller koyuyor. E, benim teşhisim nasıl oldu? Aslında her şey bir kitapla <laughs> başladı. E, otizm teşhisi konan bir arkadaşımız e, Asperger diye bir kitap okuyordu. Ve bana dedi ki bu kitap benim değil sizi anlatıyor. E, ve ben de kitabı okuduğumda bayağı inanamadım. O kadar çok benzer yanımız vardı ki. Sonra her şeye o gözle bakmaya başlayınca bir anda böyle ah, ah falan oldum. Çünkü mesela bütün bu süreç öncesi sen bana sorsaydın, deseydin ki Meltem Hanım sizin anksiyeteniz var mı? Ben çok kendimden emin olarak derdim ki ay tabii ki yok. Ee, ama mesela havaalanına gidelim, e, pasaport kontrolüne hiç fark etmez. Bu hayatım boyunca böyleydi. E, buralarımda döküntü başlar. Ben böyle panik olurum. E, çok konuşmaya başlarım. Elim ayağım titrer. Ama mesela benim için bunun adı anksiyete değildi hiçbir zaman. Ya da mesela bankalara gidemem tek başıma. Devlet
Bürokratik işlemlerin hiçbiri yapılamaz.
hiçbiri. Ve bunu da şöyle realize ettim. Ama yani bilmiyorum işte ben yani yanımda biri olsa daha rahat ediyorum. Yalan, korkunç bir anksiyete yaşıyorum aslında. Ama bunu kendime bile maskelemişim ki kadın, e, otistik kadınların en büyük sorunları zaten acayip bir maskeleme e, yeteneklerinin olması ve hep maskelemeleri kendilerini. Neyse bu gözle bakınca dedim ki durum ciddi. Fakat aynı dönemde de menopoz sen-, sendromları, semptomları da gösteriyorum. Ben en iyisi G P'ye gideyim dedim. Ne G P'ye gittim. Şimdi G P ile ilgili hikaye uzun. Çok hatırlamıyorum zaten. Ama şunu hatırlıyorum. İşte ben e, galiba menopozdayım. İşte sinir sistemim çok sağlam değil. Her şeye ağlıyorum falan diye başladım. Sonra adam birkaç soru sordu. Zaten sonrasını hatırlamıyorum. Sadece böyle <laughs> diye ağladığımı hatırlıyorum. Ve hani bekliyorum ki menopoz için belki bir ilaç verecek filan. Neyse birkaç soru sordu G P falan. Sonra gayet sakin dedi ki e, şimdi e, siz bir, ta- bir randevu daha alın öncelikle depresyon için. E, siz e, belli ki depresyondasınız. <laughs> Böyle falan oldum. E, sonra da ben dedi sizi otizm Center'a yönlendiriyorum. E, çünkü sizin otizm olma olasılığınız çok yüksek. Aa, menopoz güme gitti. Hiç ya <laughs> menopozu falan adam ciddiye bile almadı. Ondan sonra hatta ben hep bunu şey diye anlattım. E, menopoz sandım otizm çıktı diye. Hatta şimdi de böyle bir kitap yazıyorum. E, hem bu hikayeleri anlatan hem de birazcık otizm hakkında e, bilgi veren.
Ee, sonra G P'den burada şöyle işliyor. Şimdi G P seni yönlendirdi Otizm Center'a. Sana, e, iki tane dosya geliyor. İçi bayağı sorular, sorular, sorular dolu. Bunlardan bir tanesini sen cevaplıyorsun. Bir tanesini senin çocukluğunu bilen birisi yanıtlıyor. Ee, sonra genellikle, e, dört beş ay bekledikten sonra randevu veriyorlar sana. O randevuya o, e, belgelerle birlikte gidiyor. Ve yanında yine, e, seni tanıyan, çok iyi tanıyan bir kişinin olması gerek. Bütün teşhis süreci bir gün sürüyor. Sabahtan akşama. E, ilk kısımda, e, seninle konuşuyorlar. Bazı testler yapıyorlar. E, ikinci kısımda da seni tanıyan kişiyle senin yanında konuşuyorlar. O kısmı çok ilginç. Böyle sen yokmuşsun gibi senin yanında bayağı konuşuluyor işte. Öyle yapar mı? Evet, o öyle yapar falan diye. E, onun sonunda da, e, seni iki doktor görüyor zaten farklı. Diyorlar ki otistiksin, e, ya da değilsin. E, bana geldiler, dediler ki siz, e, otistiksiniz. E, ya hem o an hiç hayatım boyunca unutmayacağım. Çünkü hem çok büyük bir ferahlık hem de çok büyük bir üzüntüyü böyle aynı anda, e, yaşamıştım ve çok ilginçti.
Peki e, sonrasında ne oluyor? Mesela size otizm teşhisi kondu. Bunun ayırt edici bir şeyleri veriliyor mu? Hani yani orada toplum içinde veya bürokratik işlemlerde herhangi bir sorun yaşayabilirsiniz. Bunun için hani şöyle bir belirti olsun gibi bir durum var mı?
E, sana teşhis konduktan sonra, e, seninle, e, oradan bir terapist, e, en bir süre, e, senin, e, kendi kendini idame ettiğine emin olana kadar ve, e, sorularının yanıtlandığına emin olana kadar seninle terapi yapıyor. Ee, mesela ben orada terapiye başladım fakat daha sonra benim hayatımda bir sürü ayrıca travmatik şeyler oldu. O yüzden de, e, ben mesela düzenli her iki haftada bir hala, e, orada terapiye devam ediyorum. E, terapide de neyi öğretiyorlar? Öncelikle, e, beyninin nasıl çalıştığını anlıyorsun. E, eğer kendini çok maskelemişsen nasıl maskelediğini öğreniyorsun. E, ve tabii otizmin nelere mal olduğunu öğreniyorsun. Bu, bu kısmı acı.
Benim bildiğim sizin travmalı bir hayatınız var.
<laughs>
Ama bugüne kadar hiç bunların esasında bir nedeni de bu olduğu sanırım söylenmemişti.
Ya hiç söylenmedi. Ha, ya bir de daha doğrusu şöyle de bir acıklı taraf var. Ee, şimdi otizm eskiden beri, e, bilinen bir hastalık. Bak ben bile hastalık diyorum. Ee, eskiden hastalık olarak, e, tanımlansa da, e, geçmişi, e, bin dokuz yüzlerin başına, e, dayanıyor.
Farkındalık.
Fakat kadınların Asperger ve otizm olabileceği iki binli yıllar, bin dokuz yüzlü yılların sonunda ancak e, kabul görmüş. Yani daha önce e, otizm ve Asperger sendrom hep erkeklere ait olarak düşünülmüş. Zaten bugün de şöyle bir tartışma var. E, evet, erkekler daha çok teşhis konuyor. Çünkü bütün e, teşhis konmak için belirlenen e, maddeler hep, e, evet, hep erkeklere ait.
Kriterler.
O yüzden kadınlar hep gözden e, kaçıyor. Ben e, yirmi on dokuz yaşındayken teenager, e, genç kızlık dönemlerimde on dokuzdum galiba. E, oldukça e, sorunlu bir dönem e, yaşadığım için e, psikiyatriste gitmeye başladım. E, ve sonradan da e, dedim ki beni yatırın. E, ya beni hastaneye yatırın ya da ben intihar edeceğim. Bayağı öyle bir durumdaydım. E, neyse beni açık kat psikiyatri kliniğine, e, tıp fakültesi psikiyatri kliniğine yatırdılar. Şimdi orası da genellikle bir ay kalıyorsun, teşhis konuyor, ilaçlarını veriyorlar ve çıkıyorsun. Ben orada üç ay kaldım. Çünkü ilk bir ay teşhis, acaba şizofren miyim, acaba neyim e, diye bayağı bir problem yaşandı. Fakat ilk bir ayın sonunda e, doktorların terapi saati vardı. Yanında bir de benim terapi saatim vardı. Ya hayatımda hiç bu kadar e, eğlendiğimi hatırlamıyorum. Şimdi niye bunu eğlenmek diye tanımladığımı da biliyorum. Çünkü orada tamamen kendimdim. Yani düşünsene, artık o kadar eminsin ki. Zaten kliniktesin, daha fazla ne olacak ki? Onun için de hani böyle nasılsam öyle yaşadım. Ee, ve de çok mutluydum. Ee, o dönemde hatta e, teşhis konusunda problem e, yaşandığı için Vamık Volkan Bey, Amerika'dan e, bir profesör e, geldi. Bütün benim dosyama baktı. Onunla birlikte çeşitli testler yaptılar. Ve sonunda şöyle dediler. Ailemi çağırdılar. Dediler ki bakın, Meltem'in beyni farklı çalışıyor. Meltem'in algısı farklı. E, acayip yüksek bir zekası var. Ama siz bunu normal olmaya iterseniz bu kız kapanır. E, hiç kimse ona ulaşamaz. Onun için onu normal olmaya zorlamayın. Hatta Vamık Hoca dedi ki gel seni Amerika'ya alalım. Bizim üniversiteye alalım. Ee, seninle çalışalım. Çünkü belli ki onlara da ilginç geldi. Hatta böyle bir şey demişti. Valla NASA'ya bile götürürüz seni falan diye böyle konuşuldu. Hatta böyle ailem de ah falan oldu. Neyse e, sonra ben artık bir de bana şey dedi. Yani sanatla uğraş. Bir şeyler yap. Bir şeye, başka şeyler yap.
Hatta dedi ki bu kız şöyle olabilir. Yani bir gün durup dururken ben beyin cerrahı olacağım der. Siz dersiniz ki aa, ya nereden çıktı beyin cerrahı? Valla beyin cerrahı olur ama olduğu gün yok ya ben astronot olacağım deyip ondan da vazgeçebilir. Yani bunlara alışın demişti benim aileme. Ee, şimdi geri dönüp bakıyorum. Ee, bu teşhis konduktan sonra da hatta e, psikiyatrik e, o dönemdeki e, kliniğin e, başhekimi Abdülkadir Çevik Hoca'yı da aradım e, bir ay önce. Dedim ki hocam bana Asberger sendromu teşhisi kondu, otizm teş- teşhisi kondu. Gülmeye başladı. Sonra dedim ki hatırlıyor musunuz siz bana ne demiştiniz? E şöyle böyle hatırlıyorum Meltem dedi, sen bizim en ilginç hastamızdın. Yani çok çok keyifli <laughs> zaman geçirmiştik seninle. Ee, sonra e, ben anlattım söylediğini. Bak biz teşhis koymuşuz dediler. Aslında teşhis konmuş. Gerçekten de açıklamışlar ne olduğunu. Ama bunun maliyeti nedir? Bu benim hayatımı nasıl etkiler? Yani ailene gidip de işte canım bu çocuğu da zorlamayın, normal olmayı çalışmayın, bırakın demek bir şey ifade etmiyor ki. Hele de kız çocuğuysa.
Maalesef. Ee, fakat benim bildiğim mesela siz kendi web sitenizi kendiniz yapmışsınız daha bu eski <laughs> ilk zamanlarda.
Ya, ya şimdi o kadar komik bir şey ki ben bu en büyük çelişkiyi bu yüzden yaşıyorum hayatımda. Ben genius miyim yoksa ben geri zekalı mıyım? Şaka yapmıyorum çünkü bu ikisinin ya ama öyle bir algım var. Şimdi ilk kitabımı yazdığımda web sitesi ya da üç kitabım çıkmıştı, hala bir web sitem yok ve o zaman kodla yazıyorsun. Böyle hani template'ler falan yok.
Template'ler yok.
Ya ona söylüyorum tamam diyor, buna söylüyorum çok pahalı o zaman. Çalışıyorum ama bir param yok. Acayip sinirlendim, ben bunu yaparım dedim. Kendimi kapattım. Gerçekten de kendi web sitemi kendi başıma yaptım. Fakat şimdi yaptım, çok güzel. Herkes çok etkilendi. İnanamadı insanlar. Ben bile inanamadım. Fakat şimdi mesela on gün geçti, web sitesine bir şey koyacağım. Her şeyi tekrar baştan yapmam gerekiyor. Yani öyle aa bunu şuradan yapıyorsun diye çalışmıyor beynim. Tekrar bütün adımları gidip onun nasıl yaptığımı tekrarlamam gerek. Tabii bu korkunç bir şey. Çünkü bazen hele de moralim bozuksa falan hiçbir şey hatırlamıyorum Ali. Şaka gibi. Sanki o web sitesini yapan ben değilmişim gibi. O, o yüzden de çok zor karşıdakine beyninin nasıl çalıştığını anlatmak. Yani bir taraftan bayağı işte böyle web sitesi yapabiliyorsun. Ee, bir taraftan iki ay sonra ona bir şey koyacaksın, böyle kalıyorsun ee, nasıl koyacağım diye. Ya da mesela bir şeyi yanlış öğrendim. Ee, Mesela bu da çok belirleyici bir şeydir benim için. Bir arkadaşımın e, taşınmıştı, çok yakın arkadaşım Kozyatağı'na taşınmıştı. E, ilk gittiğinde evini bulamadım. Bir telefon kulübesinden aradım, o geldi aldı. Sonraki üç yıl bu iş hep böyle oldu, biliyor musun? Kadın tarif ediyor. Ben bakıyorum. Yani ayrıca telefon kulübesinden evi ya bir, bir dakika katiyetle beynim o bir dakika sonrasını e, öğrenmedi. Öğrenmedi yani.
Ee, benim bildiğim e, sizin durumunuzda değil ama genel şöyle bir şey var. Mesela otizmli da, çoğunlukla çocuk deniyor çünkü bu çocuk yaşta teşhis konuyor. Sonradan ergenlikte konduğu Türkiye'de pek bilinmiyor. Dünyada da hani sonradan belli, belirli.
Yeni yeni.
O yüzden hep otizmli çocuklar gibi bir tabir var, bir tanım var. Otizmli çocukların mesela bazen ışığa duyarlılığı oluyor veya oturduğu yer mesela sınıf, kimi zaman sınıflarda bu çocuk öğrenemiyor diye hani öğretmenler aileler bunu okutmayın öğrenemiyor alın. Halbuki onun sınıf ortamıyla ilgili bir sorunu olduğu hiçbir zaman ortaya çıkmaz.
Aynen öyle. Yani mesela e, hayatım boyunca sesle benim problemim var. Bu o ev televizyon şeyleri çıktı ya, sistemleri, home theater'lar filan.
Evet.
Benim için kabus. Ben mesela asla ve kata öyle bir ortamda bir şey seyredemem. Yani çok fazla. Çoğu zaman mesela sinemaya gittik, ses çok fazlaysa ben uyuyor kalıyorum. Ben beynim kapatıyor kendini ve insanlar diyor ki nasıl olabilir, nasıl uyuyabilirsin? Ee, öbür türlü e, proses edemiyorum. Biz farklı öğreniyoruz. Bir kere önce herkesin bunu kabul etmesi lazım. Ee, özellikle son birkaç aydır e, Türkiye'de çok e, Türkiye'de otizmli olan gençler, otizmli çocukları olan velilerle konuşuyorum. En büyük problem çocukları normal olmaya itiyorlar. Eğitim sistemi de buna itiyor. Fakat bizi normal olmaya ittikçe daha problematik hale getiriyorlar. Ben bunu kendimden de biliyorum.
Zorlandığınızda duvarlar örersiniz. Hiçbir şekilde kabul etmez beyin.
Aynen öyle. Benim e, oğlum da Asperger sendromlu. Ben ondan biliyorum. Baya böyle hop kendini kapatıyor. O benden biraz daha e, güzel kapatıyor. O daha az maskeliyor kendini. E, hiçbir şekilde ulaşamıyorsun ve reddettiği zaman e, reddediyor.
Ben bir de son şunu soracağım. Siz bu tanıyı aldınız. Tanıyı aldıktan sonra çevrenize söylediğinizde ilk tepkiler ne oldu?
Um, ya çok komikti. Şimdi Türkiye'den şöyle tepkiler geldi. Doktorunu değiştir canım. Bu yanlış yani. Deli misin sen? Nasıl otistik olabilirsin? Um, diye tepkiler geldi. Ee, bazıları yok canım mümkün değil dedi. Bazıları dedi ki yani hiç akla yatmıyor ama yani öyleyse bile Allah rızası için şimdi gidip de bunu kamuoyuna ben otistiyim diye çıkma ortaya. Yani sen saygın bir yazarsın. Bak bütün bu saygınlığın kaybolur. Ee, genellikle e, Türkiye'den gelen tepkiler bunu paylaşmamam doğrultusundaydı.
Çünkü orada bu bir hastalık ve hatta sizi çok hani parantez içinde zeka geriliği olan bir kişi olarak görmelerine neden bile oluyor.
Çünkü evet, ben de tam o nedenle paylaşmak istedim ki otizm spektrum içinde evet, e, nasıl ki normal insanlar içinde zekaları, hep herkesin zekası değişik. Otizm spektrumun içinde de herkesin zekası değişik. Otistik olmak demek ya da Asperger olmak demek illa müthiş zeki ya da geri zekalı olmak anlamına gelmiyor. Bir kere e, insanlarımızın bunu anlaması gerekiyor. Bir de niye bu konuya bu kadar e, sardırdım? Çünkü gerçekten hiçbir şey bilmiyor insanlar. E, ve bir sürü aile, otistik çocuğu olan e, ve ne yapacağını bilmeyen e, anne baba acayip para tuzaklarına düşürülüyor. Çok yazık ve hiç de bir sonuç alınmıyor. Çocuklar perişan oluyor. Onlar perişan oluyor. E, ben şu anda e, yine e, iki tane kursu bitirmek üzereyim. Bunlardan bir tanesi e, otizm farkındalığı, e, ikincisi üst düzey otizm e, farkındalığı. Bu iki kursu bitirdiğim zaman artık otiz, otizmlilerle de e, otizmlere de danışmanlık yapacağım. E, ve davuldaki köşemi de özellikle bunun için kullanmak istiyorum. Hani otizm nedir? E, otistiklerin problemleri nelerdir? E, sadece kendimi yazmak değil, Türkiye'de sıkıntısı olan ailelere de megafon olmak, ayrıca tıbbi olarak e, otizm şu anda dünyada nerede? Dünyada aileler bu konuyla ilgili ne yapıyor? Nasıl çözümler üretiliyor? Yu paylaşmak. E, mesela burada e, ben bir u, grupla çalışıyorum. E, bunlar her ay toplanıyorlar. E, Ya ailelerinde e, otizmli birey var ya da kendileri otizmli. Mesela bunun inanılmaz faydasını gözlüyorum. Çünkü herkes bulduğu bir çözümü anlatıyor. Ee, mesela en son gittiğimizde, e, en son görüşmede ki artık Zoom üstünden yapıyoruz. E, bir tane anne şunu anlattı. Şimdi çocuğu böyle yalamayı çok seviyormuş. E, ve kontrol edemiyorlar. Her şeyi yalıyor işte. Markette yalıyor, e, süpermarket ve tabii ki bu hani çok rahatsız ediyor. Bir türlü çözüm bulamayınca anne şöyle yapmaya başlamış. Taklit etmeye başlamış çocuğunu. O yaladığı zaman anne de yalıyor ve çocuk bir gün demiş ki ay ne yapıyorsun, ne kadar saçma bu yaptığın. Ee, ve anne de demiş ki işte senin yaptığını yapıyorum. O zaman çocuk fark etmiş yaptığı şeyin nasıl gözüktüğünü ya da ne olduğunu. Ee, bunu otistik olmayanların anlaması çok zor ama bazen biz otistikler yaptığımız şeyi de anlayamayabiliyoruz. Nasıl gözüktüğünü ya da nasıl algılandığını. Ve çocuk bu davranışını kesmiş. Onun üstüne e, kalabalık olduğu zaman hemen kendini yere e, yatıp bağıran başka bir e, çocuk annesi aynı şeyi yapmış çocuğuyla. Ve e, o bağırma ve yer, yer, yerdeki problematik zaman süresi oldukça kısalmış. Şimdi evet, bunlar tıbbi bilgiler değil ama annelerin, ailelerin bulduğu çözümler ve o çözümlerin nasıl işe yaradığını gö- görüyorum ben o toplantılarda. Biraz da öyle çözümlerden bahsetmek istiyorum. Hani bakın aileler böyle yapıyor, belki bu sizde de işe yarayabilir gibi.
Heyecanla bekliyoruz. Hem kitabınızı hem yazılarınızı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bugünkü yayın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, e, Gazete Davul'da Meltem Arıkan'la birlikteydik. Kanalımızı, YouTube kanalımızı abone olabilir, takip edebilirsiniz. E, Meltem Hanım bundan sonra yazılarıyla Gazete Davul'da. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi günler.
Hoşça kalın.